Evet arkadaşlar, Kemer Olimpos'ta Korsan Kamping'deyiz. Bugünkü ilk deneyimimiz, ilk gecemiz çok güzel geçti. İnşallah bundan sonra da böyle olur. Fakat Olimpos çok çok değişmiş. Benim acentecilik yaptığım doksanlı yıllarda ilk geldiğimizde Kadir Bey'in ağaçlarından başka burada pansiyon aşağı yukarı yok gibiydi. Ama neredeyse tamamen turizm, turizm merkezi olan bir yer haline gelmiş. Çok kalabalık. Burası Korsan Kamping. Gördüğünüz gibi hem çadırlar var hem motokaravan var. Tuvaletlerde sıcak su var. Yıkama yerleri var. Ocak var. Evet, müdür hanımımız Ayşe Hanım sabah hazırlıklarını yapıyor. Evet Ayşe Hanım, anlatır mısınız Korsan Kampı?
Tabii. Araçüstü çadırla mı girecekti?
Hayır, yani normal çadır da olabilir, araç, araç üstü de olabilir, karavan da olabilir.
Anladım. Tabii.
Ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Ücretler nedir?
Tabii ki hemen söyleyeyim. İlk önce fiyatlarımız kişi başı yüz T L.
Çadırlar da aynı mı?
Evet. Bunun içerisinde elektrik, su, Wi-Fi, ocakbaşı, buzdolabı, çamaşır makinesi ve yedi yirmi dört sıcak duş imkanımız mevcut.
Çok güzel. Siz de aynı zamanda hemşerinizsiniz.
Evet.
Söyleyemedim. Denizliymişsiniz değil mi?
Tabii ki.
<laughs>
E, kendi şehrimizi burada temsil etmek aşırı gurur verici.
Çok güzel. Her şey mevcut diyorsunuz.
Evet.
Nasıl müşteriler nasıl? Memnun mu?
Tabii ki. Bir Denizli olarak memnun kalmamaları imkansız.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.